Ne verirlerse verilsin.
Tıp kan kanserinde çığır açtı. Amerika Birleşik Devletleri'nde geliştirilen bir ilaç kemoterapiye gerek kalmadan kanserli hücreleri ya yok ediyor ya da küçültüyor.
Biz eskiden ilkel bir tedavi yöntemi uyguluyorduk. Kemoterapi. İlkel dememek lazım ama e, yan etkileriyle bizi zorlayan bir e, tedavi yöntemi uyguluyorduk.
Artık kemoterapisiz bir tedavi mümkün. Amerika'da iki yıllık araştırmayla geliştirilen ancak henüz piyasaya sürülmeyen bir hap kan kanseri hastalarına umut olacak.
Yeni ilaçlar klasik kemoterapi ilaçlarından farklı etki yapan ilaçlar, tümör hücrelerinin üzerinde olan bazı işaretleri ya da antenleri ne derseniz tanıyor ve gidip o hücrelere yapışıyor ve bağışıklık sisteminin o hücreleri yok etmesini sağlıyor.
İlaç tümörü ya yok ediyor ya da küçültüyor. En önemlisi de diğer organlara zarar vermiyor.
Yan etkileri yok mu? Var. Her ilacın yan etkisi var. Bunların da var. Ama etki mekanizmaları klasik kemoterapinin yarattığı etki mekanizmalarından farklı.
Hap Amerika'da sadece altı ay ömrü kaldı denilen kan kanserli hastalara verildi. yüzde kırkında tümör tamamen kayboldu. yüzde seksen beşinde ise tümör yüzde yetmiş beş oranında küçüldü.
Günde bir hap olarak kullandıktan altı hafta sonra yüzde elliye varan bir küçülme var. on iki hafta sonra tümör ortadan kalkmamış ama tümör yüzde yirmi beş boyutlara inmiş.
Araştırmanın Türkiye ayağını Profesör Doktor Burhan Ferhanoğlu ve Doçent Doktor Mustafa Çetiner yürütüyor. İlaç önümüzdeki günlerde hastalara deneysel amaçlı verilmeye başlanacak.
Bu tür çalışmalara girmek isteyen hastalar önce kendi öz hekimleriyle konuşmak zorundalar.
Bakanlıktan onay aldı. İlaçları uyan hastaya vereceğiz. Yan etkimizi dikkatle takip edeceğiz. Ama bunlar şüphesiz bu ilaçlar başarılıysa hızla onay alacak.
Deneylerin yaklaşık bir yıl sürmesi bekleniyor. Bir aksilik olmazsa ilaç önümüzdeki yıl raflardaki yerini alacak.
Reklam.
Duramam.